Tekrar merhaba. Ee, bu derste sosyal medya uygulamaları için e, nasıl render alacağız onu göstereceğim. Ee, ilk önce bilmemiz gereken bazı değerler var. Ee, mesela Facebook ve Instagram hikaye videosu oluşturacaksak çerçeve boyutu dokuz bölü on altı ve çözünürlüğü ise bin seksen çarpı bin dokuz yüz yirmi olmalı. Facebook gönderi boyutları bin iki yüz çarpı altı yüz otuz, bin iki yüz çarpı bin iki yüz piksel. Instagram için gönderi boyutları bin seksen çarpı bin seksen, bin seksen çarpı altı yüz elli, bin iki yüz elli çarpı bin seksen piksel. Twitter için bin yirmi dört çarpı beş yüz on iki piksel olmalı. LinkedIn için, e, paylaşım boyutları bin yüz dört çarpı yedi yüz otuz altı olmalı. Bu verilere bakarak Instagram hikayesi için bir video hazırlayalım. Bunun için mesela şu yürüyüş videosunu kullanmak istiyorum. Ama daha önce yapmam gereken başka bir işlem var. Ee, Settings, Project Settings'e giriyorum. Yine menü burada oluştu. Bunu tekrar taşıyayım buraya. Ee, Current Settings, Change, Change Current Settings'e tıklıyorum. Yine buraya geldi. Bunu da buraya alayım da. Advanced açıyorum. Ee, burada e, Aspect Ratio e, ayarını bir bölü bir alıyorum. E, frame size'ı custom yapıyorum. bin seksen çarpı bin dokuz yüz yirmi olarak belirliyorum. Ee, diğer hiçbir ayara dokunmuyorum. Sadece e, bunu Grass Valley Fine'ı alıyorum. Ee, burada da başka bir ayara dokunmuyorum ve OK diyorum. Şu anda gördüğünüz üzere e, çerçeve boyutum değişti. E, burada dikkat etmem gereken başka bir nokta daha var. E, hatta size şöyle göstereyim. Mesela bir, bir bu videoyu alalım. Bu videoyu alalım. Bir de bu videoyu alalım. Ee, Yatay formda çekilmiş olan, e, görüntüleri, e, kullanmak isterseniz, e, çok başarılı sonuç elde edemezsiniz. E, Instagram hikayesi için ya da Facebook hikayesi için. E, genelde bunlar, e, mobil cihazlar düşünülerek, e, tasarlanmış olan, e, uygulamalar olduğu için daha dik bir görüntüye ihtiyacımız var. Eğer böyle elimizde yatay bir görüntü varsa, e, üstü ve altı, e, farklı görsellerle beslememiz gerekecek. E, ya da üç videoyu koyabilirsiniz. Bağımsız üç videoyu üst üste koyarak bir gönderi hazırlayabilirsiniz. Ya da şu örnek daha iyi. Buradaki yürüyüş videosunda olduğu gibi bir durum söz konusuysa ve görüntü kalitesi de bunu kurtaracak büyüklükteyse rahatlıkla şöyle bir şey yapabilirsiniz. Layouter. Evet, bunu da yan pencerede oluştu, düzeltelim hemen. Ee, direkt esneterek biraz büyütelim. Ee, biraz da x ekseninde hareket ettirelim. Ve muhtemelen görüntü kurtaracak. Görüntü kalitesi biraz daha büyütelim. Bakalım sahne dışına çıkacak mı hiç? Geliyorum. Takibi hiç fena yapmamışlar. Ee, sahne dışına da çıkmadı görüntü. Bu videoyu buna uydurmuş oldum. Uyduramadığım konumlarda da nasıl hareket edeceğim onu da size göstereyim. Buraya bir video kanalı daha ekliyorum. Ekledim. Az önce size bahsettiğim gibi bir kolaj oluşturuyorum. Önce bir iptal edelim. Evet, şunu alalım. Layouter. Ee, Y ekseninde ben bunu üste kaydırıyorum. Diğer bir videomu da alıyorum. Yine layout'u açıyorum. Bunu da yine Y ekseninde aşağıya taşıyorum.
Tabii ki gönderilerinizde konular birbiriyle daha uyumlu olacaktır. Ama tasarım yapmanız açısından size bir fikir vereceğini düşündüğüm için bunu da göstermeden geçmek istemedim. Mesela bunun bir renderını alalım. Flash olarak çıktı alalım. Instagram bir diyelim buna. Buna da ins iki diyelim. E, bu dersi de burada bitirelim. Bir dahaki derse görüşmek üzere.